Merhaba değerli izleyicilerimiz. Gerek ana vatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Kanalımıza hoş geldiniz. Kıymetli izleyicilerimiz, bu yayınımızda akıllara durgunluk veren bir olayı sizlerle paylaşacağım. Özellikle Türkiye'ye gidecek olan, araçlarıyla Türkiye'ye gidecek olan ve dönecek olan vatandaşlarımızın bu yayınımızı sonuna kadar can kulağıyla dinlemesini haseten rica ediyorum. Kıymetli izleyicilerimiz, ben bu ekrandan ve diğer kardeş kanalımızdan defalarca anlattım, anlatmaya devam ediyorum. Bakın, sıla yolu, vatan yolu, izin yolu, Türkiye yolu ne derseniz deyin. Özellikle Avrupa'nın değişik noktalarında yaşayan vatandaşlarımız uçak biletlerinin de çok pahalı olması nedeniyle araçlarıyla Türkiye'ye gidiyorlar. Aynı zamanda Türkiye'deki kiralık araç fiyatları da çıldırdığı için, çok yüksek olduğu için vatandaşlarımız mecburen kendi araçlarıyla 2500-3000 kilometre yol yapıyorlar. Bu yolu yaparken en çok geçilen ülkeler Sırbistan, Hırvatistan, Bulgaristan, Macaristan, tan tan tan. Bu tanlar gidiyor. Bu ülkelerdeki can güvenliği maalesef tam olarak sağlanamıyor. Asayiş olayları bitmiyor. Şimdi gurbetçi bir ailenin başına gelen akıl almaz bir olayı sizlerle paylaşacağım. Tam ibretlik bir olay. Lütfen şimdi anlatacaklarımı dikkatli bir şekilde dinleyin. Bu videoyu da lütfen çevrenizde bulunan eşinize, dostunuza, arkadaşınıza gönderin lütfen. Neler oluyor, neler. Kıymetli izleyicilerimiz, Fransa'da yaşayan gurbetçi bir çift, ileri yaşlarda olan saygıdeğer büyüklerimiz Türkiye'ye doğru yola çıkıyorlar. Sofya'da, Bulgaristan'ın başkenti Sofya'da bir benzin istasyonunda araçlarına benzin alıyorlar. Bu sırada aracı kullanan kişi çantasını çıkartıyor ve benzin parasını ödüyor. Kıymetli izleyicilerimiz, bu durumu gören hırsızlar benzinci de adeta pusuya yatmış olan bu dolandırıcılar aracın lastiğine bıçak sokuyorlar. Tabii bu durumdan aracın sahibi olan sürücü haberdar değil. Benzin istasyonundan çıktıktan sadece 1 kilometre sonra bu dolandırıcılar, hırsızlar araca korna çalıyor. Diyor ki lastiğim patlak diyor, gösteriyor. Aracın sürücüsü olan gurbetçi vatandaşımız da evet aracı sağa doğru sola doğru bir çekiyor. Bir anormallik var. Hemen sağ tarafta duruyor. Yardım etme bahanesiyle bu dolandırıcılar, bu hırsızlar bu gurbetçi vatandaşımızın çantasını ve aracın içerisindeki her şeyi çalıyorlar arkadaşlar. Daha sonra değerli izleyicilerimiz, olay yerine polis geliyor ama iş işten çoktan geçmiş. Şimdi kıymetli izleyicilerimiz, bu sıla yolu denilen yol gerçekten herkes için kolay değil. 2500-3000 kilometre yol gitmek. Bir kere şu konuda lütfen söyleyeceklerimi dikkate alın. Almanya başta olmak üzere yola çıkan vatandaşlarımız Avusturya ya da kendilerine göre yoruldukları herhangi bir yerde güvenli bir otelde lütfen uyuyun. Aracınızı gözünüzün önünden ayırmayın. Güvenli bir yere park edin. Park ettikten sonra değerli izleyicilerimiz yola devam edin.
Tekrardan gerekirse yine başka bir ülkede uyuyun, sabah yolunuza devam edin. Aracınızın deposunu güvenli olan yerlerde mutlaka doldurun. Bakın bir örnek vereceğim. Kendimden anlatacağım. Ben yaklaşık bir ay önce Türkiye'ye gittim. Almanya'dan yola çıktık. Viyana'ya geldik. Avusturya'nın başkenti Viyana'ya. Ben çıkmadan önce de bakmıştım internetten. Yaklaşık 900 kilometre yola çıktığımız noktayla Viyana arası. 900 kilometre az değil. Sabah 9.30-10'da çıkmıştık. Akşam geldik Viyana'ya, bir otelde kaldık. Ayarlamıştım zaten önceden oteli. Otele girdik. Duşumuzu aldık. Yemeğimizi yedik. Uyuduk. Sabah da erkenden kalkıp yine otelde kahvaltımızı yaptık. Aracımızı da kaldığımız otelin otoparkına koyduk. Oda için 100 euro ödedim. Otopark için de 20 euro ödedim. Kahvaltı dahil. Evet arkadaşlar, bu kadar. Sabah da yine Viyana'dan arabamın benzinini doldurdum. Evet arkadaşlar. Sonra devam ettik. Sırbistan'a geldik. Sırbistan'a gelmeden önce de yine internetten bakmıştım. Ben bu kadar yol gidersem yorulurum demiştim. Yine bir otelde kaldık. Kaldıktan sonra sabah kalktık. Yine otoban üzerindeki Sırbistan'da bir benzinciden arkadaşlar benzinimizi aldık. Zaten göreceksiniz özellikle Sırbistan'da tüm benzincilerde bizim gurbetçi vatandaşlarımız var. Almanya, Fransa, Hollanda, İsveç, İsviçre, diğer Danimarka, İngiltere gibi ülkelerden gelen vatandaşlarımız genelde oralarda uyuyorlar ya da benzinlerini alıyorlar, yemeklerini yiyorlar vesaire. Hiç ara yollara falan sapmayın. Kesinlikle sapmayın. Bak en çok Bulgaristan'a girdiğimizde o Sofya'nın etrafında bir çevre yolu var, bir dönüş var. Orada karıştırıyoruz işi. Yanlışlıkla da Sofya'nın içine girip vesaire o karıştırdığımız oluyor. O nedenle sizden benim haseten ricam şu. Sizler daha iyi biliyorsunuz. Sizler benden daha çok gidip geliyorsunuz. Hepsini iyi biliyorum. Naçizane ben fikirlerimi paylaşıyorum. Siz tabii ki en iyisini yaparsınız ama lütfen güvenli olmadığını hissettiğiniz bir durum oluştuğunda basın gidin, arabanızın da benzini mutlaka olsun. Bakın kazalar meydana geliyor. Genelde uykusuzluktan, dinlenmemekten. Ya bırakın aynı aracın içerisinde 24 saat gittiğinizde araç kullanmanıza bile gerek yok. Haşat oluyorsunuz ya. Kardeşim verin 150-200 euro gidin bir yerde uyuyun diyorum herkese. Kendi arkadaşlarıma, çevreme hep bunu söylüyorum. Gitmeden otellerinizi ayarlayın. Gidin o otellerde yatın kardeşim. Güvenli yere de aracınızı park edin. Bu kadar basit. Ya 2 gün geç gidelim. İznimizden 2 gün gitsin ya, lanet olsun. Görüyoruz bak acayip olaylar meydana geliyor. Adamlar çete, teşkilat kurmuşlar. Adamlar Türkler gelsin soyalım diye bekliyorlar. Özellikle bu Bulgaristan, Sırbistan, bu tantanlar var ya işte Sırbistan, Mırbistan bilmem ne. Aman aman diyorum, dikkatli olun, dinlenin. Güvenli hissetmediğiniz hiçbir yerde durmayın. Kalabalık yerlerde durun. Özellikle otobandan çıkmayın. Benzin istasyonlarında vesairede göreceksiniz zaten her benzin istasyonunda uyuyan vatandaşlarımız var. Aman dikkatli olun diyorum. Şimdi değerli izleyicilerimiz geldik çok çok önemli bir konuya. Yurt dışında yaşayan tüm vatandaşlarımız için 40 yılda bir ayaklarına gelen büyük bir fırsat var. Özellikle hanımefendiler. Geçmişte Türkiye'de isterseniz hiç sigortanız olmasın, Türkiye'de nasıl emekli olacağınızı anlatacağım.
Çocuğu olan hanımlar nasıl emekli olacağınızı anlatacağım. Beyefendiler, öncelik bu yayınımızda hanımların, çünkü hanımlar ileri yaşlara gelirler, elde avuçta bir şey kalmaz, emekli maaşı bile yoktur. Tabii ki anlatacaklarımdan beyler de istifade edebilir. Beyler de geçmişte ister Türkiye'de sigortası olsun ister olmasın emekli olma hakkınız var. Mavi kartlılar, pembe kartlılar, çifte vatandaşlar ya da sadece Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıysanız, yurt dışında yaşıyorsanız nasıl emekli olacağınızı anlatacağım. Onun için lütfen sonuna kadar dikkatlice izleyiniz. Şimdi beni yurt dışından izleyen tüm vatandaşlarımızı çok çok sevindiren bir haberi vereceğim size. Eğer siz de yurt dışında yaşıyorsanız, benim de eşimin de çoluk çocuğumun da Türkiye'de bir güvencesi olsun, bir emekli maaşları olsun diyorsanız mutlaka bu dakikadan sonra anlatacaklarımı sonuna kadar izleyiniz. Mavi kartlılar, pembe kartlılar, çifte vatandaşlar ya da sadece Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olup da yurt dışında yaşayanlar. Geçmişte ister Türkiye'de sigortanız olsun olmasın. Yaşamış olduğunuz, özellikle ev hanımlarına söylüyorum, yaşamış olduğunuz ülkede ister çalışın ister çalışmayın. Sizin de Türkiye'de emekli olma hakkınız var. Çocuğu olan hanımefendiler, sizlerin de Türkiye'de emekli olma hakkınız var. Türkiye'de emekli olmak istiyorsak önce kendimize şu soruyu soracağız. Bizim geleceğe dair bir adımımız var mı? Geleceğe nasıl hazırlanıyoruz? Geleceğe hazır mıyız? Siz kendi geleceğinizle, eşinizin geleceğiyle ilgili bugüne kadar ne yaptınız? Ne yapacaksınız? Bu soruya cevap vereceksiniz. Sorunun cevabını kendinize vereceksiniz. Çünkü gelecekte bir gün gelecek. Şimdiden geleceğe hazırlık yapmamız gerekiyor. Eğer yurt dışında yaşıyorsanız siz de Türkiye'de emekli olabilirsiniz. Peki nasıl emekli olacaksınız? Ev hanımları nasıl emekli olacak? Mavi kartlılar nasıl emekli olacak? Çifte vatandaşlar nasıl emekli olacak? Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olup da yurt dışında ikametgahı olanlar nasıl emekli olacaklar? Şimdi anlatıyorum. Ekranın altında bir telefon numarası görüyorsunuz. Bu telefon numarası Emekli TV'nin danışma merkezinin WhatsApp hattıdır. Hemen telefonunuza kaydediyorsunuz. WhatsApp'tan şu mesajı atıyorsunuz. Ben emeklilik danışmanlığı almak istiyorum ya da ben ve eşim emeklilik danışmanlığı almak istiyoruz diyorsunuz. Mesajı gönderdikten sonra şu anda bu WhatsApp hattının başında bulunan görevli arkadaşlarımız hemen size cevap veriyorlar. Kendi geleceğinize dair, eşinizin geleceğine dair, çoluk çocuğunuzun geleceğine dair ilk adımı atmış oluyorsunuz. Bir kişi için sadece 150 euro danışmanlık ücreti ödeyeceksiniz. Eğer karı koca birlikte iki kişi danışmanlık alırsanız hanımlara %50 indirim var.
Normalde 300 euro ödemeleri gerekirken hanımlar da daha çok yararlansın diye, Türkiye'de emekli olsunlar diye sadece 225 euro ödeyecek iki kişi. Tek başına eğer bir hanım danışmanlık alırsa 150 euro. Ama iki kişi alırsa 225 euro ödeyecek. Daha sonra değerli izleyicilerimiz, siz ödemenizi yaşamış olduğunuz ülkeden, Türkiye'de banka hesabınız varsa oradan yapabilirsiniz ya da yaşadığınız ülkeden yapabilirsiniz. Tüm bilgileri, detayları şu anda WhatsApp hattının başında görevli bulunan arkadaşlarımız size yazacaklar. Siz ödemenizi yaptıktan sonra size bir randevu günü ve saati verilecek. Randevu günü ve saatinde uzmanlarımız sizi WhatsApp'tan görüntülü bir şekilde arayacak. Tüm bilgilerinizi alacak. Sizin için çok özel bir çalışma yapacak. Devlete en az parayı ödeyerek nasıl yüksek emekli maaşı alacağınızın planı ortaya çıkartılacak. Daha sonra size ikinci bir randevu verilecek. Yine ikinci randevu günü ve saatinde uzmanımız, sosyal güvenlik uzmanımız sizin emeklilikle ilgili tüm detaylarınızı anlatacak. Nasıl emekli olacağınızı anlatacak. Emekli olmak için başvuralım derseniz sizin Türkiye'ye gitmenize hiçbir şekilde gerek kalmadan dünyanın neresinde olursanız olun uzmanlarımız sizin adınıza tüm müracaatları yapacak, başvuruları yapacak. Ek hiçbir ücret yok. Hepsi bu 150 euronun içerisinde. Emekli maaşınıza kavuşacaksınız. Bunun için Türkiye'ye gitmenize gerek yok. Bugün ben Türkiye'ye gidiyorum desem en az 1500-2000 euro para harcarım. Yol, zaman, para, uçak, otel ya da vesaire. Evimiz varsa evde kalacağız ama emeklilik Türkiye'de şöyle bir şey. Emeklilikle ilgili başvuru formunu doldururken, dilekçeleri verirken eğer yanlış bir dilekçe verirseniz, eğer emeklilikle ilgili formları doldururken yanlış bir kutucuğa işaret koyarsanız devlete ödeyeceğiniz para iki katına çıkıyor, alacağınız maaş da yarıya düşüyor. Onun için hayatta bir sefer olan bir şey için işin uzmanından danışmanlık alacaksınız diyoruz. Hayatta bir sefer ve emekli maaşına kavuşacaksınız. Niye en çok hanımlar yararlansın diyorum biliyor musunuz? Bizim toplumumuzda hanımlar, beyler kusura bakmasın, hep hanımlar ikinci planda kaldı. Hanımlar ömürlerini eşlerine, çoluk çocuğuna adarlar. Ömür geçmiş olur, yaş geçmiş olur. Geriye dönüp baktığında elde avuçta hiçbir şey yok. Emeklilik bile yok. Evet. Onun için diyoruz ki geleceğe hazırlanın. Hanımların bundan daha çok istifade etmesini istiyoruz, yararlanmasını istiyoruz. 2-3 kişinin yemek parasına siz kendi geleceğinizle ilgili, ailenizin geleceğiyle ilgili, çoluk çocuğunuzun geleceğiyle ilgili adım atıyorsunuz. Kıymetli izleyicilerimiz, şunu da söyleyeyim. Aile indirimleri var. Tüm aile danışmanlık alabilirsiniz. Bu büyük fırsattan sınırlı sayıdaki vatandaşımız yararlanacak. Dünyanın neresinde olursanız olun, Almanya, Fransa, Hollanda, İsveç, İsviçre, Danimarka, İngiltere, Avusturya, Belçika, İspanya, İtalya, Amerika, Kanada, Avustralya, Suudi Arabistan, nerede olduğunuzun bir önemi yok. Türkiye'ye artık Gitmenize gerek kalmadan emeklilik işlemlerinizi yaptıracaksınız. Artık düşünme zamanı değil, harekete geçme zamanı. Şimdi emeklilikle ilgili her kafadan bir ses çıkıyor. Ali bunu dedi, yok Veli bunu dedi, yok şu oldu bu oldu. Bunların hepsini unutun. En doğru, en güvenilir bir şekilde kendi geleceğiniz için, eşinizin, çoluk çocuğunuzun geleceği için bu adımı atın arkadaşlar. Artık düşünme zamanı değil, artık harekete geçme zamanı. Yok o bunu söylemiş, yok dayımın oğlu bunu söylemiş, bilmem ne. Bırakın bunları. Yok işte televizyonda, yok internette şunu okudum, duydum, ettim bilmem ne. Bunları bırakın. Emeklilik gibi çok çok önemli bir konuda Ali bunu dedi, Veli bunu dedi ile hareket edilmez. Evet arkadaşlar, çok kısa bir şekilde anlattım. Emeklilik hayatta bir sefer olan bir şey ve çok önemli bir şey. İşin uzmanından danışmanlık alarak bu işlemlerinizi yaptıracaksınız. Bizim kanalımızın izleyicilerine özel bir durum arkadaşlar. Eğer siz de bizim kanalımızın abonesiyseniz, yani videonun altındaki abone ol tuşuna bastıysanız siz de bu haktan yararlanabilirsiniz. Bu kadar basit. Başka hiçbir şeye gerek yok. Kapı kapı gezmeye gerek yok. Birilerine 3-4 bin euro danışmanlık ücreti ödemeye gerek yok. Hepsini bitiriyoruz. Şimdi hemen cep telefonunuza ekranın altında görmüş olduğunuz WhatsApp hattını kaydediyorsunuz ve ben emekli olmak istiyorum diye mesaj atıyorsunuz ya da ben ve eşim emekli olmak istiyoruz diye mesaj atın ya da biz ailece emeklilik danışmanlığı almak istiyoruz diye hemen mesaj atıyorsunuz. Bugüne kadar pek çok vatandaşımız emeklilik maaşına kavuştu. Hepsine hayırlı uğurlu olsun. Bunun yanı sıra işlemleri devam eden vatandaşlarımız var. Onlar da kısa bir süre sonra emekli maaşlarına kavuşacaklar. Onlara da hayırlı uğurlu olsun. Bundan sonra bu videoyu izledikten sonra emekli olmaya karar veren tüm vatandaşlarımızın işlemleri de en kısa zamanda yapılacak ve emekli maaşlarına kavuşacaklar. Onlara da hayırlı uğurlu olsun. Evet değerli izleyicilerimiz, beni dünyanın pek çok noktasından izleyen tüm izleyicilerimize önce sağlık diliyorum. Sevdiklerinizle beraber güzel bir geleceğiniz olsun. Geleceğe de şimdiden hazırlanın diyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.